Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Şerifler vs Katiller. Bugün yanımızda bir tane arkadaşımız var. Eskara Taner. Taha hadi çık. Neredesin? Aha burada bak arkamızda. Selamünaleyküm Taha.
Merhaba merhaba. Nasılsınız?
İyiyim. Taha bak küfürlü konuşmak yok, tamam mı?
Yok, ben konuşmam zaten, bilmiyorum.
Ya konuşmazsın, video öncesinde öyle değildin.
Sen de öyle değildin.
Doğru mu? Neyse. Şimdi arkadaşlar beraber anlayacağınız üzere burada vs atacağız.
Beni göster.
Ne yapıyorsun Taha, gözünü seveyim yerinde dur ya.
Şeyi tabloyu.
Heh. Taha mı göster, tamam. Arkadaşlar bu arkadaşımız birinci, yani Taha birinci. Taha'yı zaten biliyorsunuzdur eskiden. Hatırlıyorsunuz, yorumlara yazmayı yazarsınız artık. Neyse. Bir vs 1 mi atarım ilk önce?
Tamam hadi gel 1v1.
1v1 diyorum, tamam. Allah'ım inşallah kazmadan video çekerim ya.
Ne?
Neyse.
Kazanmayı mı planlıyorsun yoksa?
Yok. Sen prosun, gözünü seveyim. Kazanmam zor. Aa video yalnız çok kasıyor he.
İlk başta vurmadım da bilerek belki vurursun diye.
Neyse hadi hava atma ta ya. Gözünü seveyim. Ne?
Bıçak attım.
O nasıl bir bıçak? Edit derken gösteririm.
Kılıç işte.
Edit derken gösteririm. Aa, birisi katıldı. <laughs> Al sen. Aa!
Aa!
Let's go. <laughs> Pek.
<laughs>
Vallahi iyi oynuyoruz neyse. Şöyle. Aa. Boş. Sen arkadan mı geldin? Neyse. Daha.
Efendim.
Ne oynuyor musun? Pastamamış ha. Biz bu oyunu uzun zamandır oynuyorduk eskiden. Değil mi?
Evet.
Hadi. Sen.
Ben noob oldum ben biraz. Neyse. Ben niye sürekli neyse diyorum? Aha bak ki. Ya
Gel gel 2 ve 2 gel.
tamam. Dur selam ya.
Gel gel 2 ve 2 gel.
Tamam. Dur selam yazayım az bura. Gel. Ya.
Şimdi senin arkadaşını ezeyim mi?
Ezme daha.
<laughs> Saplayayım mı arkadaşı?
Ya abi o kadar ne abartma ha.
<laughs> Ne yapayım?
Yapma yapma.
Ne yapayım? Öldüreyim mi full? He? Oyunun zevkini sikeyim mi?
Ya oyna işte Ömer.
<laughs> Normal oynayayım.
Lan. Ya ne yapıyorum, video çekiyoruz ta ya.
<laughs>
Sana doğru getirecek ya şeyler.
Eğri şeyi kulübe.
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 Ta video şey söyledim, istediğim bir şey söyle.
Efendim.
Ya boş ver. Ne söylemek istiyorsun videoya?
Like atsınlar, yorum atsınlar, abone olsunlar.
Tamam. <laughs> Yalnız daha kusura. Neyse ben videonun sonunda söylerim zaten. Benim şey çok kasıyor. Kilo alsam şaşıracağım.
Arkadaşım çok kötü.
Aa kilo aldım lan.
Oğlum arkadaşım çok kötü oynuyor senin ama.
Vallahi.
Evet.
Aa ben kilo aldım ha. O kadar mı kötü oynuyor? Birisi yüzü şey.
Lan nasıl yemiyor? İnternet çok kötü şu an.
Geberdi. Neyse boşver. Yalnız o orada pusu mu koruyor sürekli?
Evet, arkadan geliyor.
Doğma yerinde. Arkadan mı geliyor tamam.
Hı hı.
Arkadaşım çok mu kötü oynuyor diyorsun?
Sen ondan daha iyi oynuyorsun.
Ne diyorum? Tamam maşallah bütün killleri alıyor ha. Ben arkama özellik şu an çay bile içerim o kadar pro ya.
Gidip ikisini de delirteyim mi?
Ya ben böyle çay içi gibi yapayım. Ta bütün killleri alır ha. O kadar şey. Ta da maşallah hızlı zaten şey var.
Skill. Skill skill.
Skill'i var. Ay, yanlış.
İnternet çok kötü, ben doğamadım hala.
Vallahi iyi şanslar.
Sen değil.
Aa birisinin de interneti gitti.
Çıkmadı. Oha, silahını gördüm. Video editlerken orayı gösteririm sana. Olagı. Taha. Sen mi vurdun?
<laughs> Geldiğim gibi vurdum.
Vay be. Tamam.
Gel gel.
Dur, nasıl? İyi oyundu. İyi oyundu. <laughs> Ya Türkçe umarım hatası yapmamışımdır. Bir şey bir şey basit. Ayıp olmuyor mu be? Neyse.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu izleyen arkadaşım için özür dilerim. He, telefondan oynuyormuş diye bu kral unutmuş. Tamam. Videoyu izleyen arkadaşım için özür dilerim. Ta biraz şey. Derslik bir karakter.
Tersi. Oo, vurdu beni, bravo.
Bravo.
Benim tek başarısı beni vurmak.
Ayıp değil mi ya? Benim
Şimdi ikisini de temizleyeyim mi? Gel.
Tamam.
Bak.
Ben arkadan geleceğim, haberin olsun. Abi sürekli zıplıyor he.
Evet, vurması çok zorlaştırıyor kendisini.
Zaten bunlara bir spawn jumping adını vermişlerdi yabancılar.
İnternet çok kötü şu an arkadaşlar. O yüzden vuramıyor.
Aa, let's go.
Hiç.
Adam AFK kaldı, neyse.
Bak hiç bilmiyorum bile. Bir diş internet çekiyor beni.
Yani killine bakın. Adam tam tamına 1 kilo. Ta sen 1 kilo almışsın.
Evet, çok kötü internet ondan.
İçeriye gitsem mi acaba?
Ya abi internet çok kötü ya.
Mantıklı olmaz. Bu beni karar %100. Bunlar vurana kadar.
Işınlanıyor herkes bende ondan.
Aa, yakaladı beni. Telefondan oynuyormuş.
Ya telefondan oynasın da benim internete bak.
Çok mu kötü?
Lan oynayamıyorum diyorum, çok mu kötü diyor.
Mantıklı. Ben niye dedim?
Öldürdüğümü bile göremiyorum ki.
Bak öldürdüm normalde. Yemin ediyorum öldürdüm. Kim?
Öldürdün.
Öldürdün mü? Bak yeni geldi benimle daha.
Evet. Oha. Sen çok kötü ama prosun Taha. Seni tebrik etmek lazım. Sana bir ödül versinler. Bence. Aa, bu bizi arkalamış.
İnternetim çok kötü ya.
Bu zıplıyorsa ben de zıplarım lan. Böyle yarım saat koruruz ya biz. İddia var mısın?
Ne yapıyorsunuz internete?
He. Ece söylüyor.
Oyun yüklemeyin ya.
İnşallah oyun yüklemiyorlardır. Gitti. Yarım saat zıpladık anasını satayım, öyle vurdu. Abi benim ağzımdan kaçtı ya. Yanlışlıkla ağzımdan kaçtı. Neyse bir şey olmaz umarım.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor. <laughs> Ya bu kadar saf olma ya.
Ah. Ah. Arkadaşlar o sesler şey kemiklerimi çıtlattım da o yüzden. Yanlış anlamayın lütfen.
Nasan nerede kaldın Nasan?
Ben mi? Benimki kasıyor, benimki kasıyor.
Kanka çok kötü oynuyorsun ya. Benimki de çok kasıyor kanka. Ben nasıl kasıyor hem de internet yüzünden.
İnternet mi?
Ya evet baksana hareket edemiyorum yani.
Ama şu adam sayesinde kazandılar. Bak mouse'u gösteriyor, mouse'dan gösteriyor.
Ya tamam mouse'u göster şey yap da yani oynanmıyor bu oyun. Gelmişler. Vuramadım kimseyi.
Vurdun.
Ya
Ben arkadan dalıyorum ha. Ta dolamadı arkadaşlar. Ta gitti. Bir diş internet. Yalnız hala şey olmadı bir saniye. Ben burada oturacağım arkadaşlar. Sakin olacağım neyse. Çıktı mı la? Arkadan da gel. Bunlar %100 saklandılar gel. Ya dur dur dur, anladım taktiği. Bizi bulacaklar, vuracaklar. Bekleyelim arkadaş. Gel. Otur ta otur.
Ay mis gibi. Ben böyle silah. Bunlar arkalayacaklar ve oynayacaklar. Geliyor mis gibi. Lan bunlara ne oldu? Aa geldiler. Yarım saatte geldi yalnız ha. Bitti. Tur bitti. O. Tavşan iyi değil. Neyse. Taha'nın bir dizi var, dişi var ama bilgisayar çok iyi. Benim de bilgisayarım kasıyor.
Benim kötü oğlum.
Ama internetim iyi. Aha. Yanındaki. Ama o adam sayesinde kazandı ha, değil mi?
İnternet çok kötü abi. İnternet çok kötü. Bunlar yüzünden internet çok kötü.
CB'lerden bahsediyorum. Neyse. Bitti.
Sol sırt. Sırtı seç.
Sırt.
Orada pusabilecekler mi bakalım.
Zor pusarlar, en fazla tahtanın altına gelirler. Yalnız ben fark ettim ki arkadaşım mutlu. Sen çok hızlı gidiyorsun maşallah.
<laughs> Maşallah.
Beni ha kardan vurdu. <laughs> Neyse. Ben yukarıdan sen aşağıdan. Yalnız bu turu kazanacağız.
Yardıma gelecek mi?
Geldim.
Çek.
Ben kill alınca ben nasıl da seviniyorum ben kill alınca.
9 kill.
Tebrik ederim. Yani adamın bir diş bir şeyi var.
Gel.
Bir diş interneti var. İyi oynuyor çocuk.
Gel gel Burak.
Yalnız buradan Yıldız'a selamlar. Bak bir diş interneti var. Çok iyi oynuyor.
Sağ sırt, evet. Bir diş internet var.
Sana bir ödül vermek lazım daha.
Sırta ver. Sağ ol canım benim.
Sırta. Bu haritaya bok da diyordun en son.
<laughs> Evet zaten öyle.
Neden bok dibi peki? Bu zaten bot. Bak zıplıyor.
Ya
Zıplayan...
elimde bıçak kalmış lan, onu sıktım ama yanlışlıkla.
Zıplayanların hepsi bot abi. Sürekli zıplıyor. Aa, ben bunu nasıl alamadım?
Bak ben hala doğmadım bak. Yeni doğdum şimdi. Ölmüş olması lazım.
Birisinin interneti gitti abi. Bu tur kolay. Abi ben oyun oynuyorum, tamam mı? Taha'da bir olay anlasın. Ben oyun oynuyoruz biz. Abi hile yapanlar, iki tane hile yapan gördük. Birisini ben öldürdüm, birisini Taha. Ama o farklı turlardaydı.
Yeniyorduk hatta, ben çok vurdum da. Yenemedik değil mi?
Evet.
Bir farkla 5-4 bitti. Sapladık mı?
Evet. Bakalım kaç dakika olmuş videodan. 17 dakika olmuş.
Yeter mi?
Bilmiyorum. Sen biliyorsun Taha.
Son bir el daha çekelim. Gel.
Sen be, tamam mı? Hadi. 1 vs 1 hadi. Yok, 1 vs 1 yapmıştık değil mi lan?
Evet gel.
Boş ver.
Burak gel.
Neredesin?
Burak amın.
Buradayım, burada. Siz de takım beğenmiyor, boş ver. Şu karşıya geçecek. Yok, karşıda boş.
Gel gel gel.
Girmiyoruz. O çıkana kadar girmiyoruz arkadaş.
Gel buraya, buraya gel.
Aa, buraya buraya buraya. Aa, bu ne? Allah'ını sevdiğine karşı takıma geçiyor.
Gel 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 çabuk. Aha.
Aa, şu adam yine.
Ha, İmmonel saplayacağız onu. Ridge'yi seç. Sırt sırt sırt. Kulübe değil. O kulübede pusuyor.
Kulübe. Abi.
Pusuyor ya.
Valla. Burada posulacak bir yer yok mu diyorsun? Aa, öldürdü. İyi oynuyormuş yalnız. Çıktığı gibi öldürdü. Şu çocuk görüyor musun? Yukarıdaki.
Duyamadı.
Hiçbir şey demedim.
Bravo lan sen. Bot oğlum bot üzerine normal geliyor senin.
Sağ ol. Ben de karışsan aşağı. AFK bu direkt abi. Oyunun yarısı bildiğin AFK ve botlarla geçti ya, değil mi?
Evet.
Free kill abi bunlar.
Yemedi hiçbirini. Bu oyunda çok lag var.
Ben bile bir kill almışım, gözünü seveyim. Tamam bırak, ben öldüreceğim. Bot mu diye test edeceğim. Al. Bir de ben öldürecektim. Neyse.
<laughs>
Abi bot da geçti bu ha. Bot, bu bot ol. Bu bot da geçti gel. Adam akıllı gel. Adam akıllı oynayacağız, bitireceğiz.
Yerine.
Yani. Koş. Adamsın. Koko. Koko. Koko.
Ha. Tamam.
Koca. Koca. Koca mı ya? Koca koca aynen.
Gojo Satoru.
Koko diye okuyorum ha bir de.
Saplıyoruz mu?
Zaplıyoruz.
Hava hava hava. <coughs> Pusarlar yoksa kulübede pusuyorlar.
Havada da pusuyorlar ki. Ama onunla bizleri pusuyorlar. Değil mi? Ben arkasına. Halet. Halet Tahsin.